Aha pastaneye geldim. Ulan bir kilo şekerpare alayım da karnımı doyurayım be. <laughs>
Ben daha ne kadar sıkacağım dişimi ya? Allah Allah.
Allah Allah, ne yapıyor lan bu adam öyle? Kavga mı ediyor, dişini sıkmış. Abi hayırdır, ne oldu ya?
Kağıdı okusana abi.
Ne kağıdı abi ya? 10 dakika dişinizi sıkın. O ne ya? Allah Allah.
Acıktım ya. Şu cadde patislerinden börek alayım da yiyeyim ya. Arkadaşlar hayırdır, sıra mı var ya?
Abi baksana ne yazıyor. 10 dakika dişinizi sıkın.
Abi doğru söylüyor. Demek ben adam gelmiş burada dişini sıkıyor. Biz de beraber dişimizi sıkıyoruz.
10 dakika dişimi mi sıkacağız? Benim dişim yok, nasıl olacak?
Abi sen dişsizlikten kurtarıyorsun. Hadi iyisin ha.
Abi sen gel en iyisi öne geç. Sen şimdi bu dişsizlikten damakları patlatırsın.
Allah razı olsun ya. Gerçekten düşünceli bir insansınız ya. Allah razı olsun ya. Ya bir de doktor beye kızıyordum. Ne kadar geç yapıyorsunuz hocam diye. Demek ki her şeyde bir hayır var. Bu dişsizliğin ne kadar işe yarayacağını bilemiyordum.
Hocam buyurun, önden siz buyurun.
Ulan bayağı sıkıştı. O ne ya? Of, sırada varmış anam anam.
Ulan baba. Fasulye fazla kaçırmışım la. La orada sıra var, hele bir gideyim, ihtiyacım olası ya vereyim.
Kardeş sen de mi sıkıştın?
Hep kurban valla çok fazla kaçırmışım kuru fasulye. Tuvalet sırası burasıdır.
Vallahi kardeş ne bileyim. Ben de çok sıkışmıştım, sıraya girdim. İstiyorsan sen de gel.
Oy tamam kurban, ben de geleyim.
Ya ne 10 dakikamış be. Tübe bitmedi, bu ne ya? Öf.
Aynen öyle ya. Baksana dişimizi sıka sıka diş kalmadı.
Vallahi siz kendinize bakın. Benim sıkmama gerek yok.
Kardeş bu sıra bize gelmez ya. Biz gidip bir umumi tuvalet bulalım. Ne diyorsun?
Kurban. Gidelim kurban.
Hadi gidelim kardeş.